Kav Sezai Karakoç. Otomobil birden çıkıyor yoldan. Bir deniz kıyısında duruyor. Büyü bıçağı koparıyor onu gri harman ili kayalardan. Yalnız sırtlarından sezilen Haçlı erleri kayalardan. Kayalar kapatıyor onun arkasını son. Düşünceyle şekerlendirilmeden günse eriyor yön yön. Van Gogh'su bir kırmızılık. Kirazların ve güllerin tifoya kardeş çıkan rengi. Kokuları bile kıpkırmızı olan güllerin. Ve otomobilden inen sensin ki sensin, iki avucunda deniz. Çevrene üşüşen zeytin ağaçları. Arkandan inenler, o kimlerdir ki avuçlarına gülüyor, oluşa gülüyorlar, kuşlara, çocuklara ki senin ellerini görmek bir kurtuluştur çocuklara. Sen yüzünde Akdeniz memnunluğu, sen Truvalı Helen. Sana gelmiş bütün Yunanlılar atlı arabalarla, atlarla, otomobillerle, uçaklarla, bütün kiraz yangını çocukları andıktan sonra evrenin akşamından döndünüz evlerin parmaklarına. Almışsın üstüne örtücülüğünü siyah kahverenginin, ağaç gövdelerinin, kavların rengini. Tabiat seninle canlı ve yeni. Tabiatı duruşun ve bakışınla verimlendirmişsin. Ey geçmez gençliğin telaşsız sesi. Sesinle ölümü ürkütmüş, terletmişsin. Bir piknik yer aldı gençliğine gözlerin, saçların bir başlangıç eski zaman leylaklarına. Bir vakit gelse ki Kapansam ayaklarına, geçen zamanı yanlış bir rüya gibi yorumlasam, resmini Yunanlılardan kalma kayalara oysam, gitsem Bergama tiyatrosunda seslensem ismini, benimle birlikte tabiat çağırsa seni, eski çağ çağırsa seni, yeni çağ çağırsa seni, her piknik gezintisinde yaptıkları gibi çiçek, kuş, arı ve mavi gökte güneş seninle donanırlar çocuk oyunlarında, dağ düğünlerinde. Büyümüş denizden gelen sabırsız seslerle. Sonbahar papirüslerini birer birer atmış. Kentse yüzyıllarca ileride ve ötede. Sen halk ve çocuklar ve bir portatif çadır ve kala kalmış bir oto uçurum kenarında. Hafta içi gelgitleri, denizde kanayıp ıslanış. Güneş sevinçli yaşlarla kararmış. Tabiatla konuşmaya başlarsın bardakların derinliğinde. Çin çay bardaklarının birbirinizi yitirirsiniz tabiatın sisinde. Biriniz Kaf Dağı'nda, biriniz Çin Seddi'nde. Deniz, yüreğinizin telaşsızlığından aydınlığını emer de akşamın üstüne boşanır, yanar beyaz gecelerde. İyot kokulu yalnızlık panayırlarında. Ben bir peri masalı gibi anılırım o anda. Gelip geçen bir nöbet gibi o anda orada. Saçılan eşya toplanır, otomobil çalıştırılır, dönüş başlar. Tabiatla son alışverişi yapar çocuklar. Deniz yavaş yavaş siyah bir kabuk bağlar.
Çayırlar üzerinde soğan, yumurta kabukları, büzülmüş kağıtlar. Sende kadınlığın o sonsuz gülümsemesi ve toparlanışı var. Gözler hep arkadadır. Acaba unutulan bir şey mi var? Mutlaka unutulan bir şey var. Gün bir bomba gibi düşer ve batar. Arkaya son bir göz atılır, otomobile doluşulur. Şimdi sizi tabiatın koparan, geri alan bir asfalt, şehrin düşüncelerini yayınlayan kalorifer bacaları, oraya buraya koşuşan insanlar ve bütün ışıklar yanar.